Merhaba L G S tayfam, yirmi soru yirmi net kampımıza hoş geldin.
Hoş geldin.
Bu dersimizde sana anlatım bozukluklarını böyle jet gibi anlatacağız. Ancak videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone değilsen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Bir de arkadaşlarına tavsiye edersen çok mutlu oluruz.
o zaman ne yapalım? Hemen dersimize başlayalım.
Başlayalım.
Başlıyoruz. Canım kardeşim, bu videomuzda yapısal anlatım bozukluklarından bahsedeceğimizi söylemiştik girişte. Peki nelerdir bu yapısal anlatım bozuklukları hocam? Bir başlıkları sayar mısınız bize?
Elbette özne yüklem uyumsuzluğu, çatı uyuşmazlığı, öge eksikliği, bağlaç yanlışları, ek yanlışları ve tamlama yanlışlarıdır hocam.
Hmm, bütün bunlar yapısal anlatım bozukluğuna giriyor.
Hı hı.
Bakın bunlar anlamla alakalı değil ha. Bir şeylerin fazla kullanılması veya eksik kullanılmasıyla alakalı büyük bir çoğunluğu.
Ya da hatalı kullanılması.
Ya da hatalı kullanılmasıyla alakalı. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde herhangi bir anlatım bozukluğu yapılmamıştır? A seçeneğini okuyorum. Sahibinin sesini duyan koyunlar melemeye başladılar. Şimdi burada özne yüklem uyumsuzluğu vardır değil mi hocam?
Evet.
Çünkü eğer bizim öznemiz insan dışı bir varlıksa, tekil de olsa çoğul da olsa yüklemimiz tekil çekimlenmek zorundadır.
Evet.
Yani ne olmalıydı? Sahibinin sesini duyan koyunlar, koyunlar insan dışı bir varlık değil mi?
Hı hı.
Melemeye başladı dememiz gerekiyordu. O zaman A seçeneğinde hata var. A seçeneği gider.
Evet.
B'ye bakın.
Tüm anlatılanları dinleyip deftere not alınacaktı. Şimdi burada çatı uyuşmazlığı var.
Hı hı.
Nasıl anlıyoruz? Tüm anlatılanları dinleyip deftere not alacaktı. Ya böyle olacaktı ya da tüm anlatılanlar dinlenip deftere not alınacaktı şeklinde olmalıydı.
Yani bir tanesi etkense diğeri de etken, biri edilgense diğeri de edilgen olmak zorundaydı.
Diğeri de etken.
Çatıları anlattık zaten birkaç video önce. O zaman burada da var diyoruz.
Evet.
C seçeneğine bakıyoruz. Bu yönetmelik özel ve resmi kurumları da kapsıyor. Buraya bir nokta koyalım hocam.
Koyalım.
D seçeneğine geçiyoruz. Nerede nasıl davranacağını, oturmasını, kalkmasını bilirdi. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi burada oturmasını kalkmasını bilirdi. Biz bunu günlük hayatta çok fazla bu şekilde kullanıyoruz ama hata yapıyoruz. Burada iki tane iyelik ekini üst üste kullanmış oluyoruz. Oturmasını, kalkmasını, yani oturmayı, kalkmayı bilirdi şeklinde olması gerekiyordu.
Hı hı. Hmm, doğrusu böyle olmalıydı.
Hı hı.
Yani ek yanlışlığı diyebilir miyiz biz buna?
Ek yanlışlığı, evet.
Ya da bir ekin fazladan kullanılması.
Fazladan kullanılması, aynen.
O zaman bu da gider. C seçeneğine tekrar dönüyorum.
Hı hı.
Bu yönetmelik özel ve resmi kurumları da kapsıyor. Şimdi bir cümlenin içerisinde birden fazla tamlama varsa bazen tamlananlar ortak kullanılabilir. Yani bir tane tamlanan kullanır, aynı tamlanana iki tane tamlayan bağlayabilir.
Hı hı.
Aynı tamlanana iki tane tamlayan bağlamak bazen işte yanlışlığa sebebiyet verebilir. Peki burada var mıdır ona bakalım.
Bu yönetmelik özel ve resmi kurumları da kapsıyor. Buradaki tamlamamız ne? Resmi kurumlar değil mi?
Evet.
Peki ben özel kurumlar da diyebiliyor muyum?
Diyebiliyoruz.
Kurumları sözcüğünü hiç değiştirmeden bir defa burada kullandığım zaman herhangi bir böyle anlam karmaşası vesaire meydana geliyor mu?
Hayır.
Gelmiyor. O zaman bu yönetmelik özel kurumları da kapsıyor diyebiliyorum. Bu yönetmelik resmi kurumları da kapsıyor diyebiliyorum. Dolayısıyla burada anlatım bozukluğu yoktur diyorum canım kardeşim.
Mesela hocam şöyle olsaydı, devlet ve özel okullar bir araya geldi dediğimiz zaman burada devlet okullar olamayacağı için devlet okulları ve özel okullar şeklinde iki ayrı tamlama yapılmalıydı. Yani bu örnekte aynı tamlanana iki farklı tamlayan bağlanamaz.
Evet diyoruz ve kapanışa geçiyoruz. Sevgili kardeşim, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik kal sağlıcakla.